Kevser Mutfağından merhaba. Bugün yeşil kabak salatası yapıyoruz. Bunun için iki tane kabağım, bir tane de havucum var. Bunları rendeleyeceğim. Öncelikle havucu rendeleyerek başlıyorum. Rendenin ince tarafıyla rendeliyorum. Şimdi de kabakları rendeliyoruz. Yine rendenin ince tarafıyla. Sebzelerimiz rendelendi. Şimdi küçük bir tavanın içerisine iki yemek kaşığı sıvı yağ koyuyorum. Yağ kızdırdıktan sonra sebzeleri ekleyerek kavuracağız. Yağım kızdı. Yağın içerisine şimdi sebzeleri ekliyorum. Sık sık karıştırarak her ikisi de yumuşayana kadar pişireceğim. Kabaklarımız ve havucumuz yumuşadı, pişti. Şimdi ateşten alıyorum. Şimdi pişen sebzelerimizi şöyle geniş bir kasenin içerisine alıyorum. Böylece çok daha kolay e, soğuyacaklar. Şöyle de spatula ile bastırarak yayıyorum ki hemen soğusun. Kabak ve havucumuz soğudu. Şimdi içerisine diğer malzemeleri ekleyip salatamızı tamamlayacağız. Yarım su bardağı çekilmiş ceviz içim var. Onu ekliyorum. İki diş ince kıyılmış sarımsağım var. Onları ekliyorum. Tuzunu ekliyorum. Göz kararı ekliyorum bunu. bir iki çay kaşığı kadar. Ee, ince kıyılmış dereotum var. Şöyle bir avuç kadar. Onları da ekliyorum. En son salatamızın ana malzemelerinden biri olan yoğurdumuzu ekliyoruz. beş yemek kaşığı kullanıyorum. Yemek kaşıklarını tepeleme doldurdum. Normal yoğurt bu arada, süzme yoğurt değil ama dilerseniz süzme yoğurt da kullanabilirsiniz. Şimdi malzemeleri karıştırıyoruz. Servis tabağına alıyorum şimdi. Şimdi üzerine güzel görünmesi için bir miktar zeytinyağı gezdiriyorum. Ve cevizlerle süsleyerek salatayı tamamlıyorum. Yeşil kabak salatamız hazır. Umarım tarif hoşunuza gitmiştir. Tarifi beğendiyseniz lütfen aşağıdaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Buraya ya da aşağıdaki linke tıklayarak Kevserin Mutfağı YouTube kanalına abone olabilirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere.